Hizbullah 1980'lerin sonlarına doğru Lübnan'da ortaya çıkan ve Şii İslam'a dayalı siyasi ve askeri bir örgüttür. Hizbullah'ın lideri Şeyh Hasan Nasrallah'tır. Örgütün merkezi Beyrut'un güney banliyölerinde bulunmaktadır. Hizbullah siyasi bir parti olarak Lübnan hükümetinde temsil edilmektedir. Hizbullah çok boyutlu ve çok yönlü bir örgüttür. Kendi silahlı kanadıyla askeri operasyonlar düzenlemektedir. Hizbullah'ın açıkladığı temel amacı bölgedeki Şiileri korumak, İsrail ve Amerika ile mücadele etmektir. Yıllardır İsrail ile çatışmalar yaşayan Hizbullah'ın İsrail-Hamas savaşına dahil olup olmayacağı, İsrail'in kuzeyinde yeni bir cephe açılıp açılmayacağı konusu henüz belirsizliğini korumaktadır. Gelin Lübnan Hizbullah'ını daha yakından tanıyalım. 1975 yılında Lübnan'da din ve mezhep ayrımından dolayı iç savaş başladı. Ülkedeki çeşitli, farklı dinden ve farklı mezheplerden oluşan gruplar silahlanarak kendi milis güçlerini oluşturdular. Şii toplumun milis gücü olarak Emel Hareketi yani Lübnan Direniş Tugayları Musa Es-Sadr tarafından kuruldu. Emel Hareketi pek çok Şii grubu tek çatı altında toplamıştı. Ayetullah Humeyni Sadr için oğlum gibidir diyordu. Musa Sadr tüm Orta Doğu'da çok sevilen birisiydi. Yüksek Şia Konseyi'nin başına getirilmişti. O, Şii ve Sunni iki mezhebin ayrılığına karşıydı. Lübnan'ın Sunni liderleriyle iletişim ve işbirliği içerisindeydi. 1978 yılında Kaddafi'nin davetiyle Libya'ya gittikten sonra kendisinden bir daha haber alınamadı. Lübnan İç Savaşı'nın başlamasının ardından Filistinli gruplar Lübnan'a geçmişti. Bu sebeple Filistinlilerle mücadele içerisinde olan İsrail, Lübnan'daki iç savaşa dahil oldu. İsrail 1978 yılında Güney Lübnan'ı işgal etmeye başladı. Musa Es-Sadr'dan sonra örgütün liderlerinin İsrail saldırılarına karşılık vermeden geri çekilmesi Hizbullah'ın kuruluş sürecini başlattı. Lübnan Direniş Tugayı içinde yer alan bazı gruplar bu kadrolardan ayrılarak Hizbullah adını alacak yeni bir örgütlenmeye giriştiler. Bir direniş hareketi olarak kurulan Şii Hizbullah örgütü, İran'ın önemli desteğiyle hem bölgede hem de Lübnan'da en önemli aktörlerden biri haline geldi.
İsrail Lübnan'a geçen Filistinli militanları bahane ederek 1978'de ülkenin güneyinden başlayan ve 1982'de başkent Beyrut'a kadar uzanan bir işgal gerçekleştirdi. Hizbullah'ın öncelikli hedefi İsrailli ve batılı güçleri Lübnan'dan çıkarmak ve Şiileri korumaktı. Nihai amacı ise İsrail'i yıkmaktı. 1983 yılı Hizbullah için bir dönüm noktası oldu. Başkent Beyrut'ta bir bombalı saldırı gerçekleştirildi. 17'si Amerikan olmak üzere 60'ın üzerinde kişi hayatını kaybetti. Fransız kışlalarına düzenlenen intihar saldırılarında 58 Fransız asker öldürüldü. Aynı yıl devam eden bombalı saldırılarda 241 Amerikan askeri hayatını kaybetti. İlerleyen yıllarda Amerikan yargısı bu saldırıların Hizbullah tarafından gerçekleştirildiğine hükmedecekti. Bu saldırılardan sonra batılı güçler askerlerini Lübnan'dan çektiler. Amerika yapılan saldırılardan dolayı Hizbullah'a maddi manevi destek sağladığı gerekçesiyle İran'ı sorumlu tuttu. Nasrallah 2022 yılında yaptığı açıklamada bu yapılan saldırıların Hizbullah ile bağlantısı olmayan küçük gruplar tarafından gerçekleştirildiğini iddia etti. 1985 yılında Hizbullah resmi olarak kurulduğunu ilan etti. Yayınladığı bildiriyle İsrail'i Müslüman toprakları işgal etmekle suçladı. Hem Amerika'yı hem de Sovyetleri İslam'ın ana düşmanları olarak tanımladı. Yaklaşık 150 bin kişinin öldüğü iç savaşın sonuna doğru 1989 yılında Taif Antlaşması imzalandı ve tarafların silah bırakması istendi. Silah bırakmayan tek örgüt Hizbullah oldu. Hizbullah askeri kanadına İslami Direniş adını verdi ve Lübnan'ın güneyinde İsrail'e karşı gerilla savaşını sürdürdü. Şii Hizbullah örgütü 1991 yılında resmen siyasete girme kararı aldı. Abbas Musevi örgütün yeni lideri oldu. Abbas çok geçmeden İsrail tarafından düzenlenen bir roket saldırısında hayatını kaybetti. Onun hayatını kaybetmesi halkın Hizbullah'a daha çok sahip çıkmasına sebep oldu. Abbas'tan sonra Hasan Nasrallah henüz 30 yaşında 1992 yılında örgütün yeni lideri seçildi. 1992 seçimlerinde Hizbullah 128 koltuklu Lübnan parlamentosunda 12 milletvekili kazandı. Hizbullah'ın siyasetteki gücü hep çok etkiliydi. Hasan Nasrallah 1996 yılında İsrail'in düzenlediği hava saldırısında oğlunu kaybetti. 2000'li yıllara gelindiğinde İsrail tamamen Lübnan'dan çekilme kararı aldı. Bu dönemde dahi Hizbullah silah bırakma çağrılarını dinlemedi. Birleşmiş Milletler'in gerilimi düşürmeye çalışmasına rağmen İsrail-Lübnan sınır hattında İsrail-Hizbullah arasındaki gerilim hiç düşmedi.
2000 yılında gerçekleşen parlamento seçimlerini Refik Hariri önderliğindeki Müstakbel Partisi kazandı. Bu seçimlerde İsrail'in Lübnan'dan çekilmesi Hizbullah'a olan ilginin artmasına sebep oldu. 2005 yılında yapılan seçimlerde Hizbullah oylarını büyük ölçüde artırdı ve kurulan Ulusal Birlik Hükümeti'nde yerini aldı. Lübnan'ın doğusu ise Suriye askerlerinin kontrolündeydi. Hizbullah Suriye güçlerinin Lübnan'da kalmasını istiyordu. Lübnan Başbakanı Refik Hariri'nin 2005'teki ölümünden sonra Suriye güçleri Lübnan'dan tamamen çekildi. Suriye'nin çekilmesinden sonra silahları bırakması beklenen Hizbullah aksine askeri kapasitesini daha da geliştirdi. 2006 yılında Hizbullah, İsrail'in elinde bulunan tutukluların serbest bırakılması için tartışmalı Seba çiftliklerinde bulunan İsrail üssüne bir operasyon düzenledi. Bu saldırıda 8 İsrailli öldürülürken 2 askerleri esir alındı. İsrail de Lübnan'ın güneyinde kapsamlı bir operasyon başlattı. Temmuz Savaşı olarak bilinen olaylarda İsrail Hizbullah'a ait mevzileri bombaladı. Hizbullah ise İsrail'e yaklaşık 4000 roket fırlattı. 34 gün devam eden savaşta Hizbullah, Lübnan ordusu gibi çalıştı ve savaştı. İsrail'in kuzeye ilerlemesini engelledi. Temmuz Savaşı'ndan sonra çoğu sivil 1125 Lübnanlı yaşamını yitirdi. İsrail tarafında ise 119 asker ve 45 sivil hayatını kaybetmişti. 2008 yılında Lübnan hükümeti Hizbullah ile bağlantısı olması sebebiyle Beyrut Havaalanı Güvenlik Müdürünü görevden almak istedi. Bunun yanında hükümet Hizbullah'ın askeri iletişim ağına bir operasyon başlattı. Hizbullah buna cevap olarak başkentin büyük bölümünü çatışmalarla ele geçirerek karşılık verdi. 81 kişinin öldüğü ve mezhepsel gerilimin iç savaşa sürüklendiği ülkede hükümet geri adım attı. Hizbullah'a hükümette veto hakkı verildi. Hizbullah siyasi kazanım elde etmişti. Şiilerin yoğun olduğu yerleşim yerlerinde Hizbullah'ın hastaneleri ve okulları bulunmaktadır. Halka ücretsiz hizmet vermektedir. Hizbullah kendisini Şii toplumun koruyucusu olarak görmektedir. Hizbullah siyasi ve silahlı mücadelenin yanı sıra fakir Lübnan halkına da yardım amacıyla pek çok sosyal hizmet kurumunu işletmektedir. Bunların arasında 8 hastane, 24 klinik, 32 okul ve 6 tane de tarım çiftliği bulunmaktadır. Hizbullah adeta devlet içinde devlet gibidir. İran kuruluşundan bugüne Hizbullah'a karşı silah ve para desteğini sağlamaktadır. Yakın gelecekte İran Hizbullah'a roket ve drone temin etmenin yanı sıra Hizbullah askerlerine temel eğitim desteği de sağlamaktadır.
Dolayısıyla İran Hizbullah'ın önemli bir ortağıdır. İran ve Hizbullah arasındaki ittifak çok yönlü olarak ilerlemektedir. Avrupa Birliği Hizbullah'ın askeri kanadını terör örgütü olarak tanımlarken siyasi kanadını terör örgütü olarak görmemektedir. Suudi Arabistan, Amerika ve İsrail Hizbullah'ı terör örgütü olarak nitelendirmektedir. Türkiye ise Hizbullah'ı terör örgütü listesine eklememiştir. Ancak Ankara ve Hizbullah arasında bir ilişki de bulunmamaktadır. Günümüzde Hasan Nasrallah liderliğinde Hizbullah silahlı ve politik faaliyetlerini sürdürmektedir. Nasrallah 2021 yılında yaptığı açıklamada 100 bin savaşçısının olduğunu iddia etmişti. Lübnan'da Hizbullah'a karşı olan partiler grubun devleti baltaladığını ve Lübnan'ı çatışmalara sürüklediğini iddia etmektedir. 2010 yılında Hizbullah Suriye İç Savaşı'na dahil oldu. Örgüt iç savaşta Esed rejimine destek vererek 2013 yılında Suriye'ye asker gönderdi. Örgütün askeri kapasitesi 2012-2013 yılında Suriye'ye geçişlerden sonra gözle görülür şekilde arttı. Bugün Hizbullah övündüğü hassas roketleriyle İsrail'in her yerini vurabileceğini iddia etmektedir. Geçen yıllara rağmen İsrail ve Hizbullah arasındaki gerilim sürekli canlı kalmıştır. 7 Ekim 2023'te Gazze'de başlayan savaştan sonra gözler İsrail-Lübnan sınırına çevrildi. Karşılıklı saldırılardan sonra İsrail-Lübnan sınırında İsrail ve Hizbullah gerilimi kopma noktasına geldi. Hizbullah, Hamas'ın 7 Ekim'de harekete geçmesinin ardından bir açıklama yaparak tarafsız olmadıklarını, Filistinli direniş gruplarını destekleyeceklerini duyurdu. İsrail Başbakanı Netanyahu ise Hizbullah'ın savaşa girmekle hayatının hatasını yapacağını söyledi. Hizbullah'ın Hamas ve İslami Cihat da dahil olmak üzere pek çok örgüt ile yakın ilişkisi olduğu bilinmektedir. Bazı Hamas üyeleri Hizbullah'tan silah eğitimi de almıştır. Her iki örgüt de İsrail'i ortak düşman olarak görmektedir. Eğer İsrail Hamas'ı güneyde saf dışı bırakırsa yeni hedefi Lübnan sınırı olacaktır. Hizbullah Hamas'ın devre dışı kalmasından sonra sıranın kendisine geleceğinin de farkındadır. 7 Ekim'den 23 Ekim'e kadar geçen süreçte Hizbullah, İsrail-Lübnan sınırındaki çatışmalarda 26 mensubunu kaybetti. İsrail Cumhurbaşkanı olan Herzog, "Kuzey sınırlarımızda ya da herhangi bir başkasıyla karşı karşıya gelme peşinde değiliz. Ama eğer Hizbullah bizi bir savaşın içine çekerse Lübnan'ın ağır bir bedel ödeyeceği net" ifadelerini kullandı. Hasan Nasrallah ise İsrail'le Lübnan ile savaşa girmeleri halinde İsrail'i taş devrine çevirebileceklerini söylemişti.
İsrail ve Hamas arasındaki olayların nereye gideceği ve Hizbullah'ın çatışmalara dahil olup olmayacağını tahmin etmek gerçekten zor. Hizbullah'ın çatışmalara girmesi durumunda krizin çok daha büyük bir boyuta taşınacağı bilinmektedir. Bütün bu geçmişi ve askeri kapasitesiyle Hizbullah sadece bir silahlı örgüt değil, aynı zamanda Lübnan siyasetinde sözü geçen önemli bir siyasi aktördür.